Ne yapıyorlar diyebilirim, ne yapıyorlar.
Bilmediğin şeyi konuşma diyor Allah. Bir ilmin olmayan şeyin peşine düşme diyor. Ve lâ tekfû mâ leyse leke bi'ilm. Yani ilmin olmayan şeyin ardına düşme, ben de düşmem. Bana ne, beni ilgilendirmez.
Peki Ahmet Bey, size diyorlar ki o Cübbeli Ahmet Hoca değil, Cukkalı Ahmet Hoca'dır. Çok para gözdür diyorlar ve çok servet yapmıştır bu işlerden diyorlar.
Ha nerede? Biz zengin başladık, fakir bitirdik. İflas ettik.
Mesela bankada falan paranız yok mudur? Bir mal varlığınız yok mudur?
Hiçbir bir kuruş yoktur. Oturduğum evler vardı. Başka hiçbir şeyim yok.
Kaç eviniz var mesela?
Orada işte oturduğum ev vardır.
Başka?
Başka yok.
Bir tane eviniz var.
Evet.
Bir de arabanız var.
Yok, o ev de benim değil.
Kimin?
Eşimin.
Ha, eşinizin üstüne.
<laughs> Benim hiçbir... Ben şu anda tabii ortada kalsam camiye giderim yani. Benim için sorun yok.
<laughs> Ortada kalsam camiye giderim.
Yeter, fark etmez.
Siz tek eşli misiniz?
Şimdi yani iki nikah geçti üzerimizden.
Evlenip boşandınız, bir daha evlendiniz.
İki nikah oldu, evet.
Ama tek eşliydiniz, iki nikah oldu.
Evet, evet.
Çok meşhur bir fotoğrafınız var. Malta sahillerinde jet ski'ye binerken. Ya ben görünce çok hoşuma gitti. Niye hoşuma gitti yani?
Korkunuz zahil olmuştur. <laughs> Öcü zanneden bir şey, imaj vardı.
Tam öyle yani. Dedim ki ya
Korkunuz zahil olmuştur yani. Ne korkulacak adam değil, normal vatandaş işte.
normal vatandaş gibi geldi bana yani.
Evet, evet, evet.
Ben de jet ski'ye binmeyi seviyorum. Cübbeli Ahmet de jet ski'ye binmeyi seviyorsa problem yok diye düşündüm. Ama herkes çok garipsedi. Yani aslına bakarsanız ben de garipsedim yani. Yani şimdi normalde böyle cübbeyle görmeye alıştığımız işte
Şimdi siz evvel, sizin şeyiniz bu zelzele konusundaki konularla bir de o noktada toplum bir yere yönlendirildi.
ona geleceğim.
Bu öcü gibi gösterilince, bir de böyle olunca bizi zannettiler ki efendim zevksiz, kültürsüz, hiçbir yaşamını bilmez, efendim mağaradan çıkmış. Böyle bir şey zannettirdiler millete. Bu sefer öbür olayda bizim istediğimiz bir şey değil resmini verilmesi.
Mağaradan çıkmış.
Fakat gayri ihtiyari o zaman yanımızda olan adamın hainliği neticesinde
Ha, onu cemaate mi çekmiş o fotoğrafı?
cemaatten değil, benim yanımda yani benim cemaatim olarak yani yanımda gelen giden biriydi. Bizi illa orada tatile davet etti. Biz dedik neresi burası falan, plaj milaj olmasın, deniz meniz olmasın dedik. Dedi ki kayalık dedi, ben dedi inceledim dedi, her taraf kayalık, denize de girilmeye müsait değil dedi bana. Ondan sonra çok bunaldık ettik yani, devamlı camide cemaat. Yani 2 gün 3 gün dinlenelim falan. Biz eşlerimizi de aldık, o da eşini aldı. Biz de eşimizi aldık, bir şey yok. Gittik. Bu sefer dediler ki açıkta denize girer misin? Girerim. Neyle gidilecek? Gemi tutacak halimiz yok kaç bin euroya.
Yani burada efendim jet skiler var. Bunlarla açılıyoruz, açıldık, denize gittik biz. Orada dönüşümüz jet ski yapmadık. Denize girdik, oradan dönüşte de iniş yerine geliyoruz. Zaten plajın yakınında olması yasak. Şeyler koymuşlar, bariyerler koymuşlar.
Bayağı var.
Çünkü kafalarını ezer milletin diye. Fakat o resmi efendim böyle köşeden bindiğimiz yere geliyoruz. Oradan gelirken tabii o resmi biraz <laughs> yaklaştırdım bu. Sanki şeyin içindeymiş gibi bir görünüm verilerek efendim vay şöyle oldu. Haşamamız var. Avretleri Hanefi mezhebine göre göbek diz kapağı arası örtülü. Başımız mecbur açık olacak. Takke denizin dibine gider, nasıl alacağız? <laughs> Ondan sonra başımız mecbur açık. Hanımımız zaten çarşaf falan duruyor. Onun hanımı da kendi kıyafetiyle çarşaf falan duruyor. Hiçbir sorun yok. Adam da kendi hanımına demiş ki bizi çek. Meğer gazete gazete gezecek, 10 milyara satacak. <laughs> Yani bana bir zarar olmadı. Beni size yaklaştırdı yani. Camia, herkes bana artık normal gözüyle bakarak işte beni de çağırdınız. Belki olmasa beni de çağırmayacaktınız yani. Her şeyde bir hayır var.
Peki daha önce jet ski'ye binmiş miydiniz, orada mı öğrendiniz?
Şerrin altında hayır var. Yok, bizim babamın yat şeyi vardı. Yat değil demeyelim. Çok çocukken biz 7-8 yaşlarımızda.
Ama o zaman jet ski yoktu daha ortalıkta.
Yok canım. Ama biz çok balığa çıkardık. Sabaha kadar lüfer avları, ağlar atarız bilmem ne. Benim deniz balık gibi bir şeyim vardı çocukluğumda. Deniz şeyim çoktu. Ondan dolayı yüzmeyi seviyoruz. Ama tabii imkan bulamıyoruz. Milletin içinde de yüzmeyelim diye o jet ski ile zaten binildiği yerde dışarıdan gidiliyor. Köşeden bir yerden bindik. Milletin içine girip de oradan gidilmiyor.
Ya Malta'da plaj da yok. Nasıl buldunuz orayı?
Plaj minaj bir şey yok. Kalınan otelin köşesinden jet ski'ye biniliyor diye ben tuttum dedi. Biz de haşamamızı giydik. Yani haşamamızı da orada giydik. Buyurun dedik. Gittik. İkimiz gittik. Yüzdük. Dönüyoruz. O dönüş şeyi. Dönüş resmi. Fakat burada yine bizden bazı menfaat bekleyen çevreler vardı. Bir dergi kurulmuştu o zaman. O dergide yani bazı adamlar, bilmiyorum ne bağlantılar var. Onlar çok böyle efendim bizden bir menfaat umdular.
Ne menfaati umuyorlar mesela?
Borçlanmış yani. Bir dergi kuruyor, adam borç alıyor. Ben hapisteyim. Adam diyor ki hocanın selamı var. Radyo kuracağım, bilmem ne kuracağım. Böyle şaklabazlıklar, hokkabazlıklar yapmış bu adam. Bir adam. Bu değil. Bu da onunla işte birleşiyor sonra. Bunun hokkabazlıkları neticesinde efendim bana şantaj yapıyor. Şey yapıyor. Benim 200 milyar borçlandım diyor matbaalara, bunu ödeyeceksin. Ben hapisten yeni çıktım. Nasıl? Bu sefer millet kapıma geliyor. Ya ben diyor senin selamını. Ya ben nereden selam vermişim bu adam? Ben hapiste kimseyle görüştürülmedim. Bu nasıl bir şey olabilir? Yazı yok, söz yok. Sen nasıl veriyorsun falan? Böyle bir durum olunca işte bu da ben cübbelin efendim cübbesini düşüreceğim hesabı. Bütün kanallar gezildi. Bu da çok büyük bir malzeme olarak sabaha kadar da incelemişler. Bazı gazeteciler anlatıyor bana. Ya diyor bunda bir şey de bulamadık ha, normal ama neresinden ne diyeceğiz diyor. İşte jet ski'ye bindi ya diyor.
Jet ski'ye biniyor.
Bindi ya diyor daha bundan da.
Ama haber hakkı. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca jet ski'ye binerse haber.
Haberse o kullanılsın, ne yapalım yani şimdi. Kimseyle işimiz yok yani burada.
Yani onlar bize burada tabii ne hakaretlere sebebiyet verse de bizim için mühim değil. Halkın diyorum şimdi bizim öyle <laughs> bizi sevenlerden öyleleri var ki işte televizyona seyretmiyor, inanmıyor. Ben bindim diyorum, televizyona çıkıyorum. Adam da diyor ki yok ya binmedi, siz iftira ediyorsunuz diyor. Beni de dinlemiyor çünkü ben kürsüde konuşmuyorum ya. Bu sefer mühim değil yani, burada bizim için hiçbir şahsiyetsizlik yok.
Peki şeye girmiyor mu mesela? İsrafa girmiyor mu jet ski'ye binmek?
Yok, israf olur mu canım? Bunlar hepsi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ok atıcılık, at binicilik, yüzme sporuna teşvik etmiştir. Yüzmeye çok özellikle teşvik etmiştir. Nerede yüzeceğiz? Ormanda mı yüzeceğiz yani? Ya denizde yüzeceğiz ya havuzda yüzeceğiz. Yüzmek sünnetse, havuz kesin sünnet.
Sünnet mi? Yüzmek sünnet midir?
Havuz yapmak nasıl israf oluyor? Nerede yüzeceğiz? Efendimiz havuzda yüzüyordu. Ebu Bekir'le beraber radıyallahu anh yarış yapıyordu.
Öyle mi?
Tabii bir Tuva'da Mekke'nin orada büyük bir havuz, kuyunun havuzu vardı. O havuzda yarış yapıyordu. Yüzmeye çok önem verirdi. Ok atıcılık, at binicilik.
Allah Allah, bunu ilk defa duyuyorum.
Olur mu canım? Yüzme büyük sünnet.
Aa, gidip yüzeyim ben de bari.
Aa, siz sünnet olmasa da yüzersiniz ya, fark etmez canım.
<laughs> Bir sevap da kazanmış oluruz arada.
Sevap da kazanma niyetinizi artırırsınız.
Sevap kazandığım tek yer olacak herhalde.
Evet. Yok yok, vardır daha.
<laughs> Yarı ibadet gibi.
Vardır inşallah daha.
<laughs> Vardır vardır. Herkesin kendine göre bir sevabı.
Kendine göre Allah'la arasında bir irtibatı olabilir.
Muhakkak ki vardır. Bir şey var ki bu hakikaten herkesi rahatsız eden bir şey. Yani şimdi bazı tavırlarınız sempatik bulunuyor. İşte jet ski'ye binmeniz falan ama şimdi bu deprem sonrasında sizin söyledikleriniz herkesin kafasına nakş oldu ve ağır. Şimdi ben bunu okuyacağım. O gece ne oteller indi. Hep merkezlere vurdu. 70 fahişe bir otelde çırılçıplak. Çıkanlar hepsi indi aşağıya. Çınarcık sahilleri, İzmit, Adapazarı merkezindeki fuhuş otellerini batıran en büyük felakete sebep olan nedir? Faiz. Türkiye'deki faiz oranları. Repo diyorlar. Türkiye'deki reponun %80'i Adapazarı'nda. Fuhuş sektörü Yalova, Çınarcık sahil boyları. Mevla faiz ve zina yuvalarını vurdu. Depremin üzerinden tam 10 yıl geçti. Bugün bu yaptığınız açıklamalardan pişman mısınız?
Şimdi bu açıklamalarda yer ismi vermeklerden, yer ve mıntıka ismi vermeklerden dolayı pişman oldum. Bunu uygun görmedim. Fakat bunun iki tarafı vardı, öbür tarafını vermedi. Bu kaç saatlik konuşma bu. Şimdi o zamanki medya vermedi. Siz de onda, şimdi mesela bir hadiste yine benim o kasetlerimde var. Yeni montaj değil yani. O zaman kasetimde. Le ercufenne bi ibadi fi hayri leyal diyor. Ben kullarımı en hayırlı gecelerde sallarım diyor. Efendim imanlı ölene şehitlik yazarım. İmansız ölen zaten artık ahirette bulacağını bulur. İmanlı ölene zelzelede ölmek şehitliktir diyor. Şimdi burada biz ilk gıyabi cenaze namazı